Eğitimle başlıyoruz dedik çalışmalarımıza. Çünkü bizim için önemli olan atıktan, yani geri dönüştürerek bir şeylerden değer elde etmek olduğundan dolayı değer elde edebilmemiz için de öncelikle onların neler olduğunu bilmemiz gerekiyor. Onları aktarıp daha sonradan da buna uygun olan sisteme, konteynerlara, kurulmuş olan sisteme bizim atıklarımızı ayrıştırarak atmamız gerekiyor. Sonra araçlarımız topladıktan sonra tesiste bunlar düzenli olarak geri dönüşüm sistemine katılıyor. Konteynerlarımızı gözlerimizle de kendimiz de görebilelim diye buraya da getirdik. Sarı konteynerimizi gördük, maviyi gördük, griyi gördük. Bu konteynerlarımız şimdi sağımızda, mahallelerimizde yerleştirildi, yerleştirilmeye devam ediyor. Her noktada yok, evet, çünkü biz projemizi adım adım ilerletiyoruz. Sarı konteynerler ağırlıklı olarak şu ana kadar evsel olarak tüm evsel atıklarımız için kullandık. Artık onun değişim zamanı da geldi. Sarı konteynerimize bundan böyle yemek artıklarımızı atıyor olmamız gerekiyor. Sebzemiz, meyvemiz. Mesela buradaki çaycı arkadaşımızın yaptığı çayın arta kalan demi gibi. Organik içerikli malzemeyi sarı konteynere atmamız gerekiyor. Mavi konteynerlarımızı yerleştirdik. Şimdi iş yerlerimize mavi küçük iç mekan kutularımızdan veriyoruz. Artı toplamanın müsait olduğu bazı noktalarda poşet, iç mekan kutusu, konteyner, her birinin farklı uygulama alanları var. Kurgulanan noktaya en uygun olan yöntem hangisi ise onu devreye sokuyoruz. Ambalaj atıkları için. Bir de kül gibi atıklarımız için de, soba artıkları gibi malzemelerimiz için de gri renkli konteynerimizi kullanıyoruz. Şimdi biz tesise şu gıda atıklarımızı, yani balığın kılçığından karpuzun kabuğuna kadar bu malzemeleri getirip büyük tanklarımız var. Az sonra onları göstereceğim. İçerisinde biriktirip beklettiğimiz takdirde açığa çıkan gazı alıyoruz. Ve gazı aynı arabalardaki mazotun marşa basınca enerji üretip arabayı hareket ettirmesi gibi enerji üretiyoruz ve şebekeye veriyoruz. Burada mesela lambalarımızı ekmek kırıntısıyla dahi yakabiliyoruz. Ben böyle büyüdüm, eminim sizler de öyle yetişmişsinizdir. Bizim için ekmek kırıntısı da olsa, bir bulgur tanesi de olsa, masada sofrada kalıyorsa o tabağı bitirmek istiyoruz. Çünkü israf ettiğimizi düşünüyoruz. Artık eğer ki sarı konteynere atarsak o yemek artığımızı, emin olun artık israf etmeyeceğiz. Çünkü bir bakacağız o bulgur tanesi ya da ekmek kırıntısı elektrik enerjisi olmuş, ülke şebekesine beslenmiş. İşte bu tesis Bilecik'ten hayat buldu ve dünyanın entegrasyon anlamında en yüksek seviyesine sahip olan tesis olmasıyla da şu anda dünyaya örnek oluyor. Evimizden çıkan çay artığı sarı konteynere gidiyorsa önce elektrik enerjisi, sonra kompost olup bahçelerimize, parklarımıza geri kazandırılabiliyor. Diğer atıklarımız ambalaj atıkları. Ambalaj atıklarımız için mavi aracımız var. Bunu mahallelerimizde görüyorsunuzdur. Giderek yaygınlaşan mavi konteynerlarımız var. Her noktada yok. Evet. Çünkü yaygınlaşma aşamasındayız. Giderek yaygınlaştırıyoruz. Mavi konteynerlarımıza da sadece kağıt, plastik, metal ve camlarımız gibi ambalaj atıklarını atıyoruz. Ambalaj atıkları da toplandı ilçemizden. Bilecik'teki entegre atık yönetim tesisi, Biosun tesisine geldi. Ve orada yeni ürünlere dönüşmek için kaynakta ayrıştırıyoruz. Kendimiz ayrıştırıyoruz ve onlardan yeni ürünler elde edilmesini sağlıyoruz.